Merhaba. Ee, şimdi kemik erimesi e, tanısını konuştuk. E, tedavisine yapılacak ilk basamaktaki şeyleri, yaşam tarzı değişikliklerini konuştuk. E, şimdi de sıra e, kemik erimesi tedavisinde kullanılacak ilaçlarda. E, kemik erimesi tedavisinde tabii bunlar hep doktorunuza danışarak e, ayarlanması gereken durumlar ama genel olarak bir bilginiz olsun. Biz ne yapıyoruz gelen hastalara? Bunun için bu videoyu çektim. E, kemik erimesinde ilk kullanılacak en önemli ilaç D vitaminidir. Eskiden kalsiyumdu ama artık D vitamini. Çünkü kalsiyum dışarıdan alınca nereye gideceği belli değil. Kemiklere çöktüğünün garantisi yok. Ve damar sertliği yapabiliyor. Onun için kırk yaşın üzerindeki kemik erimesi bu yaşlarda görülüyor. Bundan dolayı kalsiyumu biz her hastaya bireysel tedavisini planladığımızda kar zarar oranı yaparak veriyoruz. Ama vitamin D öyle değil. Neden? Çünkü vitamin D nasıl bir vitamin? Güneşten cildimize geliyor, cildimizdeki kolesterolden sentezleniyor, karaciğere, böbreğe gidiyor, aktifleşiyor. Daha sonra bütün hücrelerimize etki ediyor ve bağırsaklardan kalsiyum emilimini arttırıyor. E, dolayısıyla kontrollü bir kalsiyum yükselişine neden oluyor. E, D vitamini artık bir molekül, e, mucize bir molekül. Yani adı vitamin ama e, bir ara dedik ki vitamin, sonra dedik ki bu hormon çünkü her yere gidiyor, her şeyi etkiliyor. Artık biliyoruz ki girmediği hiçbir yer yok vücutta. Tüm reaksiyonlara, tüm hücrelere giriyor ve tüm kronik hastalıkların altında kanser de dahil olmak üzere D vitamini dengesizlikleri yatıyor. Kemik erimesinde de onun için ilk düzelteceğimiz şey D vitamini seviyelerimiz olmalı. E, bunun için biz e, hastalarımıza muhakkak kemik erimesi hastalarına D vitamini düzeyi bakıyoruz. Bununla birlikte paratiroid, kalsiyum, fosfor, e, sodyum, potasyum ve magnezyum düzeylerine de bakıyoruz. E, bunlara göre dengeliyoruz. E, ama ideali D vitamininin kırk yaş üzerinde K iki vitamini ile birlikte verilmesi. Çünkü D vitamininin bağırsaklardan emdiği kalsiyumun hadi sen git kemiklere çök diyecek olan mekanizması K iki vitamini. Yani o faktör K iki vitamini. K iki, K iki vitamini olmazsa gidip e, damarlara çökebilir kalsiyum, bağırsaktan emilen kalsiyum. Onun için ya da tendonlara çökebilir. Biz görüyoruz kalsifik tendinitlerde. K iki vitamini ile birlikte alınmasını öneriyoruz kırk yaşın sonrasında. E, bunun D üç K ikili formları da var Türkiye'de. E, genelde bunları tercih ediyoruz kullanım kolaylığı olduğu için. E, on kiloya bir damla olacak şekilde veriyoruz hastalara. Tabii ki D vitamini seviyesine bakarak. Şimdi D vitaminini aldık ağızdan. Bu asla yeterli değil. Şimdi beslenmede D vitamini almak çok zor. yüzde onu D vitamininin beslenmeden geliyor. yüzde doksanı Dışarıdan takviye olarak almak gerekiyor ve toplumda artık pandemi derece, denecek derecede e, çok olduğu için D vitamini eksikliği. Yani herkesin, herkesin D vitamini kullanması gerekiyor. Kafadan verilecek bir ilaç denebilir yani. Hani doktorlar asla hiçbir ilacı kafadan vermezler ama artık D vitamini eksikliği o kadar yaygın, o kadar yaygın ki hani D vitamini herkesin kullanması gerekiyor gibi bir ibare kullanılabiliyor. Peki D üç K iki verdik. on kiloya bir damla verdik. Ee, beslenmeden almamız yeterli değil. Bunu kullanıyoruz. Peki bunun dışında bir de güneşlenme şart. D vitamini için güneşlenme şart. Ee, peki ne kadar süre kullanıyoruz? D vitamini takip ediyoruz. Seviyesine göre karar veriyoruz. Yaz aylarında eğer çok, yaşadığınız yere göre çok iyi güneşlenme şartlarınız varsa e, o zaman mesela ara verilebilir. Ama diyelim ki plazalarda çalışıyoruz, ofislerde çalışıyoruz, güneş almıyor. O zaman yaz kış kullanmak da gerekiyor genelde. E, güneşlenme şartları çok önemli. E, neden? Bunu daha önce konuşmuştuk. E, işte güneş e, her bölge için ultraviyole B ışınlarının geldiği açı farklı. Voto nokta com'dan bakıyoruz. E, nerede, hangi saatte güneşlenmemiz gerekiyor? Günde yarım saat güneşlenmek yeterli. Yaşadığınız yerin ideal saatinde. E, güneş koruyucusuz güneşleniyoruz. Gözlük takmıyoruz ve güneşlendikten sonra da sabunlanıp liflenip cildimizi e, tahriş etmiyoruz. Çünkü ciltten sentezleniyor. E, bunları yapmazsak eğer e, yazın e, D vitamini kullanımına belki ara verilebilir ama bu her hastaya göre değişir. Her hastaya doktoru kendisi karar vermelidir. E, peki D üç K iki kullandık. Başka kemik erimesi, ilacı, kemik erimesi hastası ne kullansın? Magnezyum. Magnezyum kullanmadan olmaz. Neden? Eskiden kalsiyumdu mesela, değil mi? Eskiden herkese kalsiyum verirdik. İnsanlar eczaneye gidip kafalarına göre kalsiyum alıp kullanırlardı. Artık öyle değil. Artık magnezyum kalsiyumun yerine geçti. Zaten normalde de vücutta da kalsiyumun en yakın arkadaşı magnezyum. E, ve o magnezyumu da yeterli seviyeye tutturamazsanız kalsiyumun zaten bir işe de yaramıyor. E, peki magnezyumu hangi tipini kullanalım? Biliyorsunuz bunun videosunu yükledim kanala. E, hangi e, tip magnezyum nerede kullanılır? E, kemik erimesinde daha çok biz malat ve sitratı tercih ediyoruz. Ama tabii bu her hastaya göre değişir. Hastanın migreni vardır. Bir glisinat da tercih edebilirsin mesela. E, peki magnezyumu kullandık. E, bunun dışında ne kullanacağız? Omega üç. Şimdi D vitamini, magnezyum, bunun dışında bir de omega üç kullanmak zorundayız. Çünkü e, omega üç e, bizim hücre zarımızın kayganlığının artması için gerekli olan bir madde. Ve eğer hücre zarımızın kayganlığı, akışkanlığı artmazsa oradaki kolesterol, içine gömülmüş halde bulunan işte yeşil toplar şeklindeki o kolesterol E, işe yaramıyor. Kolesterolden yani D vitamini yapılamıyor. E, D vitamini yapılamıyor, kalsiyum çökemiyor gibi. Onun için kemik erimesi hastalarıma ben D üç K ikinin yanında magnezyum mag ve bunun yanında da omega üç veriyorum. Çünkü bir de şöyle, balık tüketimi de çok tartışmalı. Yani bir kere balık çiftlik balığı olmayacak, açık deniz balığı olacak. Peki e, balığa antibiyotik verilmemiş olacak. Balık doğal yollardan beslenmiş olacak. Tam başka ağır metal çok ağır metalden çok zenginler ya. Ağır metal toksikasyonu olmayacak balıkta ki bu çevre kirliliğiyle ne kadar mümkün tartışmalı. Ee, küçük balık işte bulacağız. Ya, bu da belli mevsimlerde çok zor. Yani bu şartları sağlamak yerine ben her gün bir omega üç almayı tercih ediyorum. Hastalarımda da kendimde de. Ee, peki D üç K iki, magnezyum, omega üç aldık. Ee, bunların dışında şimdi kemik erimesi tanısı aldıysanız, yani kemik taraması çektirdiniz. Hastanın, e, doktorunuz sizinle ayrıntılı bir öykü aldı, muayene etti sizi. Sonrasında filminizi istedi, sonrasında bir kemik taramanızı çektirdi ve bunların hepsinin sonucunda dedi ki e, işte sizin Ayşe Hanım kemik erimesi ilacı başlamamız gerekiyor dedi. Ciddi boyutta kemik erimeniz var. Eğer böyleyse kullanılacak üç ilacımız var. En çok kullandığımız. Bir, bifosfonatlar, iki, denosumab, üç, teriparatid hormon. Şimdi bu üç ilaçtan bizim en sık kullandığımız bifosfonatlar. Neden? Çünkü biz bifosfonatları çok uzun yıllardır kullanıyoruz ve sonuçlarını biliyoruz, yan etkilerini biliyoruz, ne kadar kemik taramasında ilerleme olduğunu biliyoruz. Bu açıdan diğer ikisine göre daha güvenilir ve ilk tercih edilecek ilaçlar bifosfonatlar. E, bunu teyzeler bilirler. İşte içince oturacaksın, yatmayacaksın ilacı. Bunun haftalık formu olabilir, aylık formu olabilir, ayda iki tane olan formu olabilir ya da yıllık damardan uygulanan formu olabilir. E, hepsini de her hastaya göre değişmekle birlikte uyguluyoruz, kullanıyoruz. E, bifosfonatların yan etkilerinden en sık karşılaştığımız gastrointestinal, yani mide bağırsak sistemine olan yan etkileri bizi çok e, muzdarip ediyor. E, bunu da tabii her hastaya göre düzenliyoruz. E, bunun dışında bifosfonatlarla ilgili size söylemek istediğim çok önemli iki nokta var. Özellikle damardan alınan formundan, e, formu uygulamadan önce mutlaka hasta kalp açısından değerlendirilmeli. Bir kardiyoloji doktoruna danışılmalı. Çünkü bu formun zoledronik asitin e, damardan uygulanan formunun kalpte ritim bozukluğu yapma riski var. E, o yüzden e, bu hastalar mutlaka uygulamadan önce kalp doktoruna danışılmalı. Bir diğer, bir diğeri de Ee, şimdi bu bifosfonatlar kemikte kemik yıkımını engelliyor ama kemikte de birikiyor. Bundan dolayı e, kemik yapısının kalitesini bir miktar bozuyor aslında. Bundan dolayı da diş tedavilerini mutlaka hastaların danışıyoruz bifosfonatlara başlamadan önce. Çünkü e, diş çekimi ya da implant gibi invaziv şeyler, yani böyle çok kemik içerisine uygulanan işlemlerde sıkıntı olabilir. Ee, özellikle kanser hastalarında, çünkü çok onlar da yaygın kullanıyor zolendronik asit. Kanser hastalarında bifosfonat başlamadan önce mutlaka girişimsel diş tedavilerini bitirtip sonra başlıyoruz. Neden? Çünkü çene osteonekrozu dediğimiz e, kemiğimizde ölülük yapıyor. Yani kem, oradaki kemik ölüyor. Ve bu çok meşakkatli bir tedavi gerektiriyor. Aslına bakarsanız tam anlamıyla bir tedavisi yok her gün pansuman dışında. E, zaten bağışıklık sistemi kötü olduğu için iyileşme etkileniyor. Bundan dolayı bifosfonatların e, hiç bu işe bulaşmamak için kullanmaya başlamadan önce diş tedavilerinizi yaptırın. Hele de kanserseniz bu çok daha önemli bir risk. Çünkü bu tek doz bifosfonat kullansanız bile geçerli. Yani haftalık bifosfonat başlandı diyelim ki size. Bir tane aldınız ama sonra bir diş şeyi çıktı. Yine de kemikte birikiyor ve bu risk var. O yüzden bifosfonat başlamadan önce kemiğe girişimsel e, diş tedavilerimizi mutlaka kontrol ettirelim. Yani bir dişçiye gidiyoruz, bir de kalp doktoruna gidiyoruz bifosfonatlara başlamadan önce. Bunun dışında bifosfonatlarla ilgili size ilaç tatilinden bahsetmek istiyorum. Çünkü bu hekimler arasında da çok bilinen ve uygulanan bir şey değil ama çok önemli. Ee, şimdi bifosfonatları bir kere hasta başlıyor. Mesela geliyor e, kemik taramasıyla yedi yıl kullanmış, on yıl kullanmış. Şimdi bifosfonat öyle bir ilaç değil. Bifosfonat kemiklerde biriken bir ilaç. Yani siz bifosfonatı kesseniz bile bir süre daha kemikte kalıyor. Şimdi siz tabii yedi yıl, on yıl sürekli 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 bifosfonat kullanırsanız o zaman kemiğin o mikro yapısını bozuyor ve kendisi kırıklara neden oluyor. Böyle birkaç tane hastamız oldu. Yani biz bunu atipik femur kırığı diyoruz. Bunlarla geldi bifosfonat kullanmış. Çünkü senelerdir kullanıyor. Şimdi normalde nasıl yapıyoruz? Bifosfonat başladık. Ee, S G K ödemesinde biliyorsunuz. İşte belli kriterleri dolduruyoruz kemik taramasında. Onlarla ödüyor. Tamam, bu bir yıl geçerli. Bir yıl sonra yeni kemik taraması yaptırıyoruz. Değerleri karşılaştırıyoruz. Sadece değerleri mi? Hayır. Hastayla tekrar konuşuyoruz. Şikayetlerini ve muayeneyi ve filmi. Tekrar bakıyoruz. Ha işte kullanabilirsin. Diyelim ki daha düzelme sağlamışsın ama biraz daha yol almamız lazım. İkinci senede kullandı. Tamam. Sonra üçüncü senede de aynısını yapıyoruz. Diyelim ki üç sene kullandı. Şimdi bu hastalarda artık bundan sonra devam etmenin bir anlamı yok. Siz hastaya iyilik yapmıyorsunuz. Kemik taraması kriterlerini değiştirmiyorsunuz. Değiştirseniz de onlar gerçek değil.
Ne yapıyoruz? Onun için bu hastalarda kırık riskleri de her hastanın bireyseldir. Kırık risklerini göz önüne alarak üç, beş, yedi, on yıllarda, onuncu yıllarda hastaya ilaç tatili yapmak lazım. Nasıl yani? Diyelim ki bir hasta geldi, beş sene kullanmış bir, bir fosfonatı, fayda da etmiş, tamam. Kırık riski de çok değil, orta dereceli bir hasta. Mesela bu hastada artık biz sana, sana bir sene ara verelim, bir sene sonra tekrar kemik taramasıyla değerlendirelim diyoruz bu hastaya. Bir sene sonra geliyor tekrar. Bakıyoruz ki çok da gerileme yok. O zaman diyoruz ki bir sene daha ara verelim mesela. Her hastaya göre bunu tek tek planlıyoruz. E, ilaç tatili çok önemli bir şey. E, şöyle de olabiliyor. Mesela ilaç tatili verdik. Yani daha doğrusu bir fosfatı mesela yedi yıl kullanmış hasta. E, tatil vermek lazım. Çünkü artık çok birikti kemiklerde. Zararı olacak. O zaman ama hastanın da kırık riski çok yüksek. Mesela o zaman diyoruz ki biz şimdi denosumab kullanalım. Biraz sonra söyleyeceğim ilaç. Onu kullanalım bir sene. Bir sene sonra bakalım nasıl değişmiş. Belki de daha çok fayda göreceksin diyoruz. Yani demek istediğim şey, bifosfonatlar öyle senelerce kullanılacak ilaçlar değil. Ee, çok dikkatli, çok ayrıntılı değerlendirerek her sene, her sene, her sene tekrar tekrar bu konuyu düşünmek lazım. Ne kadar zararı olacak hastaya, ne kadar e, yararı olacak diye. E, ilaç tatilini mutlaka aklımızda tutmamız lazım. E, bifosfonatlarla ilgili söyleyeceklerim bunlar. Ne dedik? E, mutlaka mide bağırsak sistemi hastanın iyi olmalı. E, onun dışında kalp doktoruna gösteriyoruz. Başka diş doktoruna gösteriyoruz bifosfonatları başlamadan önce. Bir diğerine ilaç tatili ne zaman vereceğiz? Bu hasta ne kadar bunu kullanmayı hak ediyor? Verelim mi vermeyelim mi? Bunlar. Bifosfonatlar dışında e, denosumab çok e, etkili ilaçlardan. Denosumab bir monoklonal antikor, yani bir biyolojik ilaç e, ve subkutan uygulanıyor. altı ayda bir, yani cilt altından, koldan, bacaktan, göbekten uygulanıyor. Kullanımı çok kolay ve oldukça da etkili e, ve yan etkileri de şimdilik iyi görünüyor. Ama tabii bizim bifosfonatlar gibi senelerdir olan tecrübelerimiz kadar tecrübe yok denosumab'da. Ee, uygun hastalarda tercih ediyoruz. Çok da iyi sonuçlar alıyoruz. Tercih edilebilir. Denosumab dışında teriparatid olabilir. Teriparatid biraz daha son basamak. Çünkü e, teriparatidi ömrümüzde on sekiz ay kullanabiliyoruz ve bir kere bu hakkımız var. E, onun için çok iyi karar verilmeli. Önümüze her gelen her hastaya değil de işte gerçekten ne kadar hak ediyor, kırığı var. E, işte diğer seçenekleri uyguladık, hiçbirisi olmadı. Artık başka çaremiz yok. Bir teriparatid uygulamamız lazım dediğimiz hastalara teriparatid uyguluyoruz. E, bu da hormon e, olduğu için e, tabii bir takım alerji gibi yan etkiler olabiliyor. Ama çok büyük bir sıkıntı yaşamadık uyguladığımız hastalarda da. Demek ki kemik erimesi tedavisinde bir bifosfonatlar, bir e, denosumab, bir de e, teriparatid kullanıyoruz ilaç olarak. Onun dışında takviye olarak D üç K iki, D vitamini, magnezyum ve omega üç kullanıyoruz. üç seçeneği, üç, üçünü de kullanıyoruz ama tedavide birisini kullanıyoruz. Yani tedavide herhangi birisini. Ya bifosfonat tercih ediyorsun, ya denosumab tercih ediyorsun, ya da teriparatid tercih ediyorsun. Ama üçü D üç K iki, magnezyum, omega üç her hastaya zaten rutin verdiğimiz ilaçlar. E, yani kemik erimesi tedavisi bir bütün tedavi. Yani tabii ki bu ilaçlar kullanılacak ama eğer siz yaşam tarzı değişikliği yapmıyorsanız, önceki videoda anlattım, o zaman bunların başarısı çok sınırlı. Çok sınırlı. Bundan dolayı ilk tedavi aslında hasta yapıyor. Yani hasta üzerine düşeni yapacak, sorumluluk alacak, egzersizini, beslenmesini düzenleyecek, uykusunu düzenleyecek. Doktor da üzerine düşeni yapacak. Bu anlattıklarımdan uygun olanı her hastaya göre planlayacak. İyi günler dilerim. Kanalıma abone olmanızı beklerim.